Arkadaşlar merhaba, ben grafik ve fotoğraf öğretmeni Gülpınar Taner. Bu videoyu bilgisayar destekli grafik tasarım dersine yardım amacıyla çekiyorum. Geçen videomuzda Mixer Brush Tool'da kalmıştık. Boyaları birbirine karıştırmamıza yarıyor arkadaşlar bu. Şu şekilde. Ctrl Z. Burada brush'ımızı seçebiliyoruz. Bunu diğer videolarımızda görmüştük. Buradan herhangi bir brush seçebilirsiniz. Ben şimdi şuradan standart bir brush seçtim. Burası benim boya teknem. Boya teknemde renk belirleyebilirim. İstediğim renk seçebilirim, hangi renkle karışsın diye. Buradaki ikonda fırçamın her klikten sonra yeniden boyayla doldur diyor. Burada ise her klikten sonra fırçamın ucunu temizle diyor. Şurada Width'e bakalım. Fırçanın tuvalden ne kadar boya alacağını kontrol ediyor arkadaşlar bu. Mesela %100 değerinde. Kısalım. Gördüğünüz gibi tuvalden, yani şu tuvalimizden hiç renk almadı. Boya teknemizden aldı. Ctrl Z, Ctrl Z diyelim. Şimdi Load'a bakalım. Load'da teknede olan boyanın miktarını belirtiyor arkadaşlar. Mesela teknede olan boyam %100'müş. Mouse'umu bir kere klikledim ve hiç bırakmıyorum. %100 boyam var. Çekiyorum Ctrl Z. Sonra bunu kısalım. %1'e getirelim. Bir süre sonra boyamın bittiğini göreceksiniz. Çünkü load %1'de. Ctrl Z diyelim. Şurada mikserim var. Mikserim width aktifken aktif oluyor arkadaşlar. %100 oranında boyanın tümünü tuvalden alıyor. %100 oranında boyamın tümünü tuvalden alıyor. Şu anda %100. %0 oranında ise boyanın tümünü teknemden alıyor. Şuradaki boya teknem. Devam edelim. Şimdi şurada yeni bir layer açıyorum arkadaşlar ben. Muhtemelen benim görüntüm var şu anda orada. Layers panelimde çöp kutusunun yanında, bunu size görsellerde de göstereceğim. Çöp kutusunun yanında yeni bir layer, yeni bir katman oluşturuyorum. Simple All Layers'ı seçiyorum. Diyorum ki bu yaptığım değişiklikleri aşağıdaki katmanlarla beraber yap. Şimdi şunun farkına bir daha bakalım. Simple All Layers seçili değilken aşağıdaki layer'ları gördüğünüz gibi karıştırmıyor arkadaşlar. Fakat seçiliyken yeni bir layer açıyorum.
Diğer katmanlarla beraber işlem yapıyor. Evet arkadaşlar, şimdi küçük bir ekleme yapalım. Yeni layer'ımızı şuradan açıyoruz. Şu kısımdan. Ayrıca şunu da atlamışız. Alt tuşuyla tuvalimizden alt tuşuna basarak boya teknemize boya atabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.